Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte vitrinlerde bot ve kışlık ayakkabılar da yerini aldı.
Geçen seneye nezaketen yani bu sene biraz daha tabii fiyatlar yüksek.
Vatandaşlar soğuk havalara hazırlık yaparken hem dayanıklı hem de sıcak tutan ürünleri tercih ediyor. Kış alışverişi yapacak olanlar dikkat! Bu haber sizin için.
Enflasyona bağlı olduğu için, illaki malzemeler pahalandığı için. Yani talep her sene aynı olur bizde, sıkıntı olmaz. Yani milletin illaki ayakkabıya ihtiyacı oluyor. Bu temel bir ihtiyaç. Bu seneki bot fiyatlarımız ortalama 1000 lirayla 4000 lira arasında değişmektedir. Geçen yılla bu seneki arasında %50 değişiyor. Yani geçen sene %50 daha düşüktü fiyatlar.
Kışlık ayakkabı alırken ürünün kaliteli malzemeden üretilmiş olması, tabanının dayanıklı olması, su geçirmez özellikte olması ve ayağa rahat oturması önem taşıyor. Bu kriterler soğuk ve yağışlı havalarda hem konfor hem de uzun ömürlü kullanım sağlıyor.
Erkeklerde genelde deri, kauçuk taban oluyor. Yani bayanlarda da genelde işte klasik spor postal tarzları daha çoğunlukla yoğunluk verilmiş oluyor. Öncelikle kauçuk tabanlı, yani görselden çok kışlık ürünlerde rahatlık ve kalite önemli tabii ki. Yani yazlıklarda pek biraz daha görsel önem verebilirler ama kışlıklarda genelde kauçuk taban olması veya işte hani kalın bir malzemeden üretilmiş olması genelde tercih ediliyor. Güzel outdoor modeller var mesela, su geçirmez, Gore-Tex astarlar var, su geçirmez. Yani derileri de bakımı zamanında yapılırsa deri ayakkabı da su geçirmiyor. Kıl gözenekleri kapanıyor mesela devamlı boyandığı zaman, sıkıntı yaratmıyor.